Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz müminler, 5. güne kavuştuk. 5. günün duasını dinledikten sonra inşallah açıklamasına gireceğiz.
Allahümme ec'alni fihim minel mustaghfirin vec'alni fihim min ibadike salihin el-qanitin vec'alni fihim min evliyaike el-mukarrabin bira'fatike ya erhamer rahimin.
Allahümme ec'al fihi minel mustagfirin. Allah'ım bugün de beni mağfiret dileyenlerden karar kıl. Dünyada en çok ihtiyaç duyduğumuz ama bizim yeterince dikkat etmediğimiz şey mağfiret ve bağışlanma dilemektir. Dikkat etmeyişimizin sebebi ise ahiretimizden haberdar olmayışımızdan. Yani oradaki makamımız nasıl olacak veyahut da cennete mi gideceğiz, cehenneme mi gideceğiz? Bunun hakkında detaylı bilgiye sahip olmadığımız için de ne yapıyoruz? Bu bağışlanma talep etmeyi ihtiyaç olarak görmüyoruz. Bu bir aslında eksikliktir. Çünkü niye? Tam tersine olması gerekiyor. Akıbetimizi bilmediğimiz için daha çok kaygılanmamız gerekiyor. Ama bunu yapmıyoruz maalesef. İstiğfar ve mağfiret dileme sadece dil ile olmaması gerekiyor. Bunu kalbimizde de yakin derecesine ulaştırmamız gerekiyor. Çünkü bazen dille yapılan tövbeler klasikleşiyor ve Allah-u Teala diyor ki samimi değilsin sen bu tövbende. Sadece işte ne yapıyorsun? İşte estağfurullah dedin. Ya Rabbi beni bağışla dedin duanın içerisinde. İçten gelmiyor. Gerçekten pişmanlık duygular içerisinde gelmiyor bu istiğfarın, tövben. O zaman Allah-u Teala ne yapıyor? Farklı bir muamele yapıyor bize. Çünkü niye? Samimi görmüyor bizi. Samimi gördüğü anda Allah-u Teala bizi ne yapıyor? Direkt muhatap alıyor ve o tövbemize cevap veriyor. Bizi bağışlıyor. Veyahut da dualar için de aynı şey geçerli. Tabi bazı tövbeler vardır. Sadece Allahu Teala'ya sunmayla da olmuyor.
Örneğin bir kişi eğer haram bir mal yemişse veyahut da birinin bir malını gasp etmişse veyahut da ticaretinde birini kandırmışsa, ta o kimselerden helallik almadığı müddetçe bağışlanma gerçekleşmiyor onun için. Çünkü niye? Burada yani Allahu Teala'yı ilgilendiren taraf değil o bağışlanma kısmı. Kulların birbiri arasındaki nedir? Hesaplaşma olayı var, helalleşme olayı var. Bu gerçekleşmediğinde de nedir? Tövbe ve istiğfar gerçekleşmeyecektir. O zaman buraya ne yapıyoruz? Biraz daha dikkat ediyoruz ve eğer üzerimizde birilerinin hakları varsa ilk yapacağımız şey gidip o kişilerden helallik talep edip verdiğimiz zararları telafi edip onlardan haklarını helal etmesini istememizdir. Kişi tövbe ettiği zaman dört tane şeyi ele geçirir. Yani dört tane şeye kavuşur. Birincisi, Cealallahu lehu min kulli hammin ve gammin ferecen. Allahu Teala onu gam ve sıkıntılardan kurtarır. Yani bu bakın psikolojik bir olaydır. Gam ve sıkıntıya, kedere bürünmek nedir? Psikolojik bir olaydır. Ve insanı gerçekten çok yıpratıyor. Düşünce insanı nedir? Zor duruma sokan bir etkendir. Bazen bakın geceleri uyuyamayız. Neden dolayı? Bir sıkıntımız vardır. Hep o sıkıntıyı düşündüğümüzden dolayı uyuyamayız. Oysa ki bir çözüm mü üretiyoruz? Hayır. Habire onunla ne yapıyoruz? Yatakta hesaplaşıp duruyoruz. O yüzden dolayı burada ne diyor? Eğer kişi diyor tövbe ederse Allahu Teala onun o kafasındaki sıkıntıları, düşünceleri giderir. İkinci olarak min kulli havfin emnen. Tüm korkulardan güvende olur. Kişi istiğfar ettiğinde, tövbe ettiğinde Allah-u Teala ne yapıyor ona? Artık bir rahatlık veriyor. Korkmama duygusu veriyor. Ve kişi bu durumda da sadece Allah-u Teala'dan korkuyor. Yani dünyada korkulacak bir şeyin olmadığını, Allahu Teala'dan korkulması gerektiğini idrak ediyor. Bu yetiyi Allahu Teala kendisine nasip ediyor. Üçüncü olarak min kulli zaykin mehracen. Bütün sıkıntılar içerisinden bir çıkış yolu bulur. Eğer gençler evlenemiyorsa, işsizlik sıkıntısı yaşanıyorsa, iş yerimizin kazancı iyi değilse, bir sıkıntı yaşıyorsak bunun giderici çözümlerinden bir tanesi de tövbe ve istiğfar etmemizdir. Allahu Teala ne yapacaktır? O biraz önce saydığımız bütün sıkıntıları bizden giderecektir bu tövbe ve istiğfarımız sayesinde. Ve ruzikahu min haythu la yehtesib.
Hiç beklemediği yerden Allahu Teala onu rızıklandırır. Gerçekten insanların en çok endişe duydukları şeylerden bir tanesi de şu anda rızık, geçim. Gençlere soruyorsunuz niye evlenmiyorsunuz? Evlenemeyen gençlere soruyoruz niye evlenmiyorsun? Diyor ki işim yok, nasıl geçineceğim, rızkımı nasıl temin edeceğim? Bunun endişesinden dolayı ne yapıyor? Evliliği erteliyor ve günahlara düşüyor. Oysa ki Allah-u Teala diyor ki tövbe et, istiğfar et. Ben nedir? Rızkını genişletirim diyor ve hiç beklemediğin bir yerden sana rızık sunarım diyor. O zaman gerçekten nasıl bir sıkıntımız olursa olsun ilk yapacağımız şey nedir? Tövbe ve istiğfar etmek. Allah'tan yardım istemek. Peki tövbe nasıl olması gerekiyor? Yani tövbenin bir takım şartları var mıdır? Yoksa sadece işte elimizi açıp Allahu Teala'dan Ya Rabbi ben günahlarımdan dolayı sana tövbe ediyorum diye bir durum içerisine mi girmesidir? Burada şeriatta tövbenin 4 tane şartının olduğundan bahsediliyor. Birinci şart kötü olmasından dolayı günahı terk etmek. Yani önemli bir şart. Önce yani günah işlediğimizi biliyoruz ve günahın da kötü olduğunu idrak etmemiz gerekiyor. Ve tamamen artık terk edilmesi gerekiyor o günahın. İkincisi geçmişten dolayı pişmanlık duymak. Yani insan işlemiş olduğu günahtan dolayı hem kendisine verdiği zarar, hem toplumdakilere verdiği zarar, hem de Allahu Teala'nın karşısında kaybettiği değerden dolayı pişmanlık duyması gerekiyor. Ben o günahla ne yaptım? Rabbime karşı çıktım. Bu gerçekten pişmanlık gerektiren bir durum. Ve bunu da şartlar içerisinde koymuş ki yani yapmış olduğu o günahtan dolayı pişmanlık duyması insan. Üçüncüsü tekrar günaha dönmemek. Bu çok önemli. Çünkü niye? Ne yapıyoruz? Günah işliyoruz, bir tövbe ediyoruz. O an için pişmanlık duymuşuz. Aradan bir hafta 10 gün geçiyor. Bakıyoruz ki tekrar unutmuşuz onu. Aynı günahı bir daha işliyoruz. Tekrar günaha yöneliyoruz. O zaman bu şart da çok önemli. Yani bir daha günaha dönmeyeceğiz. Tövbemizin kabul olmasını istiyorsak Allahu Teala bizde samimiyet görüp bak kulum hakkıyla tövbe etti ve bir daha yanaşmıyor o günaha diyebilmesi lazım. Son olarak da yapılan kötü ameli güzel amel ile onarmak dördüncüsü. Bu kullar içerisinde daha etkili oluyor. Yani Allahu Teala'ya karşı da önemli bir şart bu. Yani kötü bir amel işlemişiz, bunu biliyoruz. Birinin kalbini kırmışsak varıyorum ben özür dilerim. Hakkını helal et, senin kalbini kırdım. Sana kötü söz söyledim diyerek onun kalbini kazanmak. Niye? Bu güzel bir davranıştır. Ve halen yanına giderken de mesela o kişinin diyelim işte 10 liralık zarar vermişsem 100 liralık bir hediye ile gitmek. Daha fazlasıyla. Bu ne yapacaktır? Karşıdakinin kalbini kazanmamıza vesile olacaktır. Yine aynı şekilde Allahu Teala'ya giderken Ya Rabbi ben mesela filan günahı işledim. Bunu telafi etmek için ne yapıyorum? 3 gün oruç tutacağım ya Rabbi. Sırf bu günahımdan dolayı. Güzel bir amel getiriyoruz. Ya da işte ya Rabbi ne yapacağım? İşte sünnet namazları da kılmaya başlayacağım. Eğer kılmıyorsa. Gibi yani her iki tarafı da hem kullara hem de Allahu Teala'ya karşı o kötü amelimizi güzel bir amelle telafi ettirmemiz gerekiyor. Duamızın devamında vec'alni fihi min ibadike salihinel kanitin. Sana itaat eden salih kullarından karar kıl beni. Burada bakınız önemli bir nokta. Salihlik. Şunu unutmamamız lazım ki Allahu Teala itaat eden salih kullarını her zaman sever. Yani salih kul muhlis bir şekilde, ihlaslı bir şekilde kulluğunu yapmaya çalışıyor. İbadetlerinin içerisinde, duygularının içerisinde, düşüncelerinin içerisinde, sosyal yaşantısında kötülüklere yer vermiyor. Ve hepsini Allahu Teala'nın rızası için yapıyor. Biz buna ne diyoruz? Bu diyoruz işte bu salih kuldur. Yani içiyle dışı birdir. O yüzden dolayı da Allahu Teala ne yapıyor? Bu tür kullarını seviyor. Velev ki bu kul günaha düşmüş olsun. Bunu Allahu Teala ne yapıyor? Diğer asi bir kuluna davrandığı gibi davranmıyor. Buna ayrı özel bir muamele ediyor. Ve bunu daha korumasını alıyor Allahu Teala. Allah katında bir makama sahip olan salih kul, Yüce Rabbin emirlerini yerine getirmede en büyük hassasiyeti gösterir. Çünkü salih kul Rabbinin makamını, yüceliğini tanımıştır. Ve tanıdıktan sonra nasıl davranması gerektiği üzerinde çalışma yapar. Allahu Teala'nın o azameti, yüceliği karşısında yapılan güzel amellerden bir tanesi kulun kendisini alçaltabildiği kadar alçaltması, tevazuya bürünmesi, takvaya bürünmesi. Bu da salih kulların özellikleri arasındadır. Salih kul olmamız için de Rabbimizin yardımına ihtiyacımız var. Özellikle bakın günümüzde şeytanın orduları o kadar faal durumda ki, aktifler ki bizi her taraftan kuşatmışlar. Ve şeytan zayıf imanlı insanlarla fazla uğraşmaz. Daha çok ihlaslı, salih, muhlis kullarla uğraşır. Niye? Çünkü o kul sürekli Allahu Teala ile beraber olmaya çalışıyor. Ve şeytanın amacı da onu Allah'tan uzaklaştırmak. Bu yüzden dolayı da şeytan buna karşı daha çok efor sarf ediyor. Saptırmak için daha çok güce ihtiyacı var. Ve yeni yeni tuzaklara, planlara ihtiyacı var. Bunu kullanmaya çalışıyor. Tabii o salih kul da bunları bildiği için, şeytanın kendisini kandırabileceğini bildiği için o da bir an evvel tedbirlerini çoğaltması gerekiyor. Ve şeytanın kendisine nereden yaklaşacağını kestirebilmesi gerekiyor.
Ve Allahu Teala'nın yardımı olmazsa eğer dünyadan el çekmemiz zor olur. Çünkü baktığımızda dünyanın lezzetleri gerçekten çoğaldı. Yani bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dönemi gibi değiliz. Orada insanlar ne bulduysa o günkü öğünlerini onunla idare ediyorlardı. Sadece karınlarını doyurmayla yetiniyorlardı. Ama bugün o kadar çok lezzet var ki önümüzde, o kadar çok yiyecek çoğalmış ki, giyecek çoğalmış ki, ev eşyası çoğalmış ki, yani insanı dünyaya bağlayan şeyler gerçekten çoğalmış ve çeşitlilik arz ediyor. Ve seçiyoruz, yani bir gömlek alacak olsak bakıyoruz 15-20 tane gömleğin içerisinden bir tane gömleği seçiyoruz. O kadar alternatif var. Ve bu nedir? Nefsin hoşuna giden şeylere yönelmedir hep. Nefis gidiyor, diyor ki şu daha güzel, bunu al. Şu daha kaliteliymiş, bunu al. Bu arada tabii ne yapıyor insan? İster istemez israfa düşüyor. İster istemez ne yapıyor? Önceki aldığı şey sağlam dahi olsa onu kenara itip yenisini almayı istiyor. Bu da Allahu Teala'nın hoşuna gitmeyen bir davranış. Salih kul olmaz isek ibadetlerimiz bize yük gelir ve ibadetlerden kaçmaya başlarız. Lezzet almadığımızda sadece Allahu Teala'nın bize farz kılmış olduğu boyutunu yerine getirmeye çalışırız. Tek kılayım da nedir? Üzerimde kaza olmasın. Bu boyutla yaklaşırız namazlarımıza veya diğer ibadetlerimize. Bu da tamamen yanlış bir düşüncedir. Allahu Teala ibadetleri bize zorlanalım diye farz kılmadı. Bizim derecemizi belirlemek için, bizim ona kulluğumuzu nasıl gösterdiğimizi görmemiz için farz kıldı. O yüzden dolayı bizler de eğer bir sorun varsa ibadetlerimizde bunu ilim ehli biriyle, irfan ehli biriyle paylaşıp o sorunu gidermesi gerekiyor. Niçin ben ibadetlerimden lezzet almıyorum? Sebebi nedir? Veyahut da ibadetin zamanı hususunda işte namaz vakti girmiş, ezan okunmuş. Ben hala hep başka şeylerle uğraşıyorum. Sonradan aklıma düşüyor ki namaz kılmadım. Son dakikalarda aman kazaya kalmasın şeklinde bir yaklaşımla ibadete yaklaşıyorum, namaza yaklaşıyorum. Bu nedir? Allah katında fazla makbul olacak bir davranış değildir. Arif'in bir sözü var. Diyor ki namaza deme ki işim var. İşine de ki namazım var. Bakın çok önemli. Yani gerçekten insan namazın kaygısını çekiyorsa ezanı duyduğu anda hemen işini bırakmaya bakar ve bir an evvel namaza yönelir.
Ama gerçekten Allah'tan gafil olan bir kimse Allah-u Teala'nın farz kıldığı ibadetlere de gereken ehemmiyeti vermez. Habire işini koşturur, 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 aklına düşerse o zaman namaza yönelir. Bu da çok sakıncalı ve tehlikeli bir durumdur. İnsanın salih kul olup olmadığını nasıl öğreneceğiz? Veyahut da salihlik derecesini ne yükseltir? Burada da kişinin Allahu Teala'ya yaklaşımı ve ona sergilediği kulluğu onun salihlik derecesini belirtir. Ve Allahu Teala'nın o kula verdiği cevaplar, onun elinden tutması, onun gören gözü işiten kulağı olması o kulun salihlik derecesinin yükseldiğini gösterir. İnşallah bizler de hakiki salih kullardan oluruz. Vec'alni fihi min evliyaikel mukarrabin. Beni mukarreb velilerinden karar kıl. Allahu Teala'ya bu şekilde bir istekte bulunuyoruz. Mukarreb veliler yani Allahu Teala'nın dergahına yakın olanlar. Allahu Teala ile arasındaki perdeleri kaldırmış ve artık samimane bir dostluk içerisinde Allahu Teala ile irtibata geçiyor. Dualarını, isteklerini, ibadetlerini o samimiyet çerçevesinde şekillendiriyor. Bu nedir? Hoş, muhabbet gerektiren bir ortamda gerçekleşmiş olan bir kulluktur. Ve bu kulluk kesin netice verecektir. Çünkü Yüce Rabbimiz bunu istiyordu bizden. Eğer biz de bunu yerine getirirsek diyor ki gel diyor. Yakınlaş bana. Allahu Teala kendisi artık bizi korumaya alıyor. Bu her zaman böyledir. Bakınız bir insandan tanımadığınız bir insandan ne yaparsınız? Tanışırsınız. Belli bir müddet bir arada kalırsınız. Diyelim bir yıl, 2 yıl. Ondan sonra artık tanırsınız. O insanı ne yaparsınız? Evinize de çağırabilirsiniz. Tanımışsınız artık, diyorsun ki bundan bana bir zarar gelmez. Bu samimi bir dosta benziyor. O yüzden bazı sırlarınızı da paylaşabilirsiniz onunla. Ama ilk gördüğünüzde böyle bir şey yoktu. Ne zaman ki onu tanıdınız, artık onu kendinize yakınlaştırmaya başlarsınız. Allahu Teala da öyle. Eğer bir kulu Allahu Teala'nın emir ve isteklerine itaat ediyorsa, hakkıyla yerine getirmeye çalışıyorsa Allahu Teala ne yapacaktır ona? Yakınlaş bana.
Salih kullarım arasına gir diyecektir. O yüzden dolayı inşallah bu makamı da yakalayanlardan oluruz. Tabi bunu yaparken de gafletten uzak olmamız gerekiyor. Yani Allahu Teala'ya karşı gafil davranmamamız gerekiyor. Veya Allah'ı unutturacak şeylere fazla yönelmememiz gerekiyor. Önemli bir nokta burada, ibadetleri de sadece ve sadece Allahu Teala'nın rızası için yapmamız gerekiyor. Şu anda bakınız, insanlar birbirlerine dindar görünmek için bir takım ibadetleri yapıyorlar. Namazlar göstermelik hale gelmiş. Tutulan özellikle sünnet oruçlar dile getirilerek ben orucum diyerek ne yapıyor? Ya bak ben işte yani biraz daha takvalıyım veyahut da işte ibadetlere önem veriyorum. Bu havayı estirmeye çalışıyor. Bu çok tehlikelidir. Yaptığımız amelin afetlerinden bir tanesi budur. Niye? Orada Allah-u Teala'nın rızası gitmiş artık. Ben diyorum ki yani bak karşıdaki bilsin ki ben oruç tutuyorum. Karşıdaki bilsin ki ben ne yapıyorum? Hayır hasenat yapıyorum. Veya işte sünnet namazlarında kılıyorum. Bu en tehlikeli durum. Ve Allah-u Teala göre diyor ki, bakınız hadiste de geçiyor. İnsanın diyor amel defteri açıldığında bakacak ki hiçbir şey yok. Diyecek ki ya Rabbi ben bir sürü amel yapmıştım. Nerede benim namazlarım, ibadetlerim? Denecek ki sen bunu Allah için mi yapmıştın? Yok. O zaman git kimin için yaptıysan sevabını da ondan iste denecek. Bakın ne kadar üzücü bir durum böyle bir manzarayla karşılaşmak. Varıyoruz. Ben diyorum ki amellerimi yapmışım, bir sürü namaz kılmışım. Açılıyor ki defterde namaz gözükmüyor. Nerede? Ya işte filanlara gösteriş için namaz kılmışım. Ya işte birileri namaz kılmıyor demesinler diye namaz kılmışım. Bu insanın en büyük pişmanlık duyacağı, afete uğrayacağı bir durumdur. Ve ibadetlerin kime karşı yapıldığı hususunda da Hazreti Ali Aleyhisselam'ın şöyle bir hadisi var. Ya Rabbi, ben ne cehennemin korkusundan ne de cennetine olan arzumdan, talebimden dolayı sana kulluk ediyorum. Ben sadece seni ibadete layık olduğun için ibadet ediyorum. Bu dereceyi yakalayabilmek çok önemli aziz müminler. Bakınız Hazreti Ali Aleyhisselam öyle bir yerden yakalıyor ki, şimdi bakıyoruz gerçekten biz nedir? Bazı günahlardan kaçarken aman cehennemde yanmayalım diye, zor duruma düşmeyelim diye kaçınıyoruz. Ya da bazı güzel ameller yaparken cennette bana köşkler versinler, makamlar versinler. Böyle bir taleple yaklaşıyoruz. Hocam bunlar da olmasa biz ne yapacağız?
Doğru. Bunlar nedir? Verilmiş vaatlerdir. Ama biz bu vaatleri hedef haline getirmememiz lazım. Sonuçta biz aynı Hazreti Ali'nin dediği gibi burada yani Allahu Teala'nın o ibadete layık olduğundan dolayı ibadetimizi yaparsak onlar zaten akabinde gelecektir. Cehennemden kurtulmak, cennete kavuşmak, bunlar nedir? Kendiliğinden zaten bize verilecektir. Biz bunu hedeflikten çıkartalım, bu cennet ve cehennem olayını. Sadece nedir? Allahu Teala'nın makamından dolayı ibadetlerimizi yerine getirmeye çalışalım. Bir afetike ya erhamer rahimin. Lütuf ve şefkatin hakkına ey merhametlilerin en merhametlisi. Ey Rabbimiz, bu isteklerimizi bizlerden geri çevirme. Bizleri salih kulların zümresine dahil eyle. Salih kul olabilmemiz için de amellerimizi en güzel şekilde yerine getirebilmeyi bizlere nasip eyle. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tayyibine tahirin.